Evet, birçok arkadaşımız geçen sene motive edici bir konuşma yapmıştın, 2021 yılı içinde yapar mısın diye yorumlarda ve mesajlarda belirtmiş. Açıkçası ben de geçen seneki konuşmama güncelleme getirmeyi düşünüyordum. Özellikle şu an içinde bulunduğum durumda bununla ilgili düşünmeme yardımcı oldu. Şu an ev bok gibi bir durumda. Size bu podcast'i yaparken, az önce bahsetmiş olduğum videoları hazırlarken aslında inşaatın içindeyim. Şu an podcast'te sesin farklı bir şekilde geldiğini fark etmişsinizdir. Bunun sebebi şu anda burada çok fazla eşya olması ve ben de bir şekilde buraya sığmaya çalışıp kayıt yapmaya çabalıyorum. Salonda da halılar yok, perdeler yok. Bir haftadır böyleyiz. Duvarlarda ışıklar yok, hiçbir bok yok. Yetmedi, midemi bozmuş olduğum için kahve içmeme de izin yok. Biliyorsunuz moraliniz bozulduğu zaman dinlenin, yemek yiyin, kahve için diyordum. Ancak kahve de içemiyorum şu an. Bok gibi bir durumdayım yani. Sıva bir türlü, alçı bir türlü kurumuyor. Bir hafta geçti. Hala kurumasını bekliyoruz. Ve bütün bunların içinde de dediğim gibi size video ve podcast hazırlamaya çalışıyorum. Hastalığımın da bunların üzerine denk gelmiş olmasının da etkisi var. Gerçekten fiziksel olarak yıprandım. O yüzden bu konuşmayı yapmam için doğru bir zaman olduğunu düşünüyorum. Çünkü iyi durumdayken, her şey iyi giderken yapılan motivasyon konuşmasının pek bir anlamı olmaz bence. Bu tür olaylarda şöyle bir kısır döngü oluyor değil mi? Hani diyorum ya, moraliniz bozuksa spor yapın. Ama spor yapacak enerji de olmuyor insanda morali bozuk olduğu için. Şimdi bir de evden dışarı çıkmak da yasak biliyorsunuz hafta sonu olduğu için. Bütün bunlara rağmen nasıl devam edebiliyorum ya da sizin neden devam etmeniz veya edebiliyor olmanız lazım? Rahat ya da konfor da güzel bir şeydir ama sorunların, dertlerin olmaması da güzel bir şeydir ama sizi güçlendiren bir şey değildir. O yüzden ne zaman böyle şeyler yaşasam, yani biliyorsunuz babamı gömmüştük. Ertesi gün eşim de uçuk çıktığı için büyük ihtimal stresten hastaneye götürmüştük. Oradan dönerken daha eve varamadan bir de karakola çağırmışlardı. Eve giremeden bir de böyle alışveriş yapmıştım da elimde torbalar vardı yani. Torbaları eve bırakıp hiç girmeden geri karakola gittim. Büyük ihtimalle sizin de bu şekilde dertlerin veya belaların üst üste geldiği durumlarınız oluyor. Fazla rahat iyi bir şey değildir. Fazla rahat sizi güçsüzleştirir. Ne zaman bu şekilde başıma bir olay gelse bunu en azından güçlenebilmek için, karakter olarak güçlenebilmek ya da tecrübe sağlayabilmek için bir fırsat olarak düşünürüm. Ev mesela inşaat halinde kaldı. O alçılı duvarları kullanarak bir gym ortamı hazırladım ve gymle ilgili bir video çektim. Bazı durumlarda hiçbir şey yapamayacak noktada oluyorsunuz. Ustalar falan geldiği zaman o şekilde beklemeniz gerekiyor bütün gün. Onu da kitap okuyarak en azından değerlendiriyorum. Çünkü normalde pek vakit bulamıyorum. Şu anda da içinde bulunduğum durumu en azından diken üstüne olduğum için, fazla konfor içinde olmadığım için daha fazla kendimi kırbaçlayarak Daha yoğun çalışarak telafi ediyorum. En azından daha yoğun çalışabilmem için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Rahat dostunuz olmamalı arkadaşlar. Rahat dostunuz olursa eğer her yaşadığınız rahatsızlık sizi aynen uyuşturucu yoksunluğu yaşayan biri gibi etkiler. Rahat denilen olay sadece iki rahatsızlık arası, hani şey derler ya, barış denilen olay sadece iki savaş arasındaki aralıktır diye. Rahat da aynı şekilde. Rahata alışmamanız lazım. Konfor güzel bir şey. Ancak iki projenin ya da iki işin ya da iki rahatsızlığın arasında nefes almanızı sağlayan küçük bir zaman aralığı olmalı. Yani sıcak evinizde yattığınız ya da kısa bir süre birkaç saat YouTube videosu seyrettiğiniz ya da müzik dinlediğiniz ya da bir gün diyelim. İnsanların, özellikle gençlerin en stresli olduğu zamanlar öğrencilik zamanları. Lisedeyken üniversite sınavlarına hazırlanırsınız. Üniversiteyi kazandıktan sonra her sene zaten finaller, vizeler olur. Ve bu esnada da ben sınavlarda başarılı olsam da mezun olsam nasıl iş bulacağım, iş hayatında nasıl yaşayacağım şeklinde düşünürsünüz. Biliyorsunuz Türk'ün duasında bile o geçer. Tanrım beni rahata alıştırma diye. O yüzden bir Türk olarak üstünüze gelen bu rahatsızlıklara teşekkür etmeniz lazım. Çünkü biz böyle insanlarız. Her birisinin sizi güçlendirdiği için oturup ağlamak yerine neden bu kadar çok sınav var, neden maddi sorunlarım var demek yerine evet bunlar var ama bunlar beni etkileyemez, bunlar beni yıldıramaz, beni sadece güçlendirirler. Seneler önce beni hapse atmaya çalıştılar. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Hukuk konusunda fazla bilgisi olmayan biriydim. Beni hapse atmayı başaramadılar. Bana senelerce rahatsızlık ve mutsuzluk verdiler. Ama bunun karşılığında kendileri hapse düştü ve ben şu an hukuk konusunda çok daha haklarını bilen bir insanım. Çok daha bilinçli biriyim. Hiçbir şey olmasa bile mesela askerde bir sürü rahatsızlık yaşadım ama bir sürü tecrübem oldu. Ve en azından rahatsızlığa alışmayı öğrendim. Bunun sayesinde Amerika'ya gittiğim zaman orada yaşadığım rahatsızlıklar o kadar etki etmedi bana. Ve şimdiye kadar yaşamış olduğum rahatsızlıklar sayesinde de şu an içinde bulunduğum durum gibi durumlar o kadar etkilemiyor beni. Aynısının sizde de olması lazım. Şimdi çıkıp da ben size şu ilacı alın ya da işte gözünüzü kapatın, kendinizi mutlu bir yere götürün şeklinde konuşmayacağım. Dertleriniz neyse, sorunlarınız neyse direkt gözünün içine bakacaksınız. Kendinizi kapatıp vurmayı bitirmesini beklemeyeceksiniz. Siz de ona vuracaksınız. Evet durum bu. İçinde yaşadığımız durum bu. Yapmam gereken bu diyeceksiniz. Bunların sayesinde babam öldüğü zaman bile bunu demeyi başarmıştım. Ve birçok kişi için 2020 son zamanların belki de hayatlarının en kötü yılı olabilir. Ama babam 2019'da öldüğü için 2020 işte benim için 2019'du yani kötü bir yıl. 2020 idare eder. Bir sürü sıkıntı yaşadık tabii ki ama neden bu oluyor diye düşünmüyorum ben. Neden bu oluyor? Neden bu sıkıntı oluyor? Değil.
Durum bu mu? Evet. Yani ağlayarak ya da sızlayarak içinde bulunduğumuz durumu değiştiremeyiz. Ya da neden durum bu diye ağlarsak hiçbir şey değişmez. Birçok kişi bunu yapamayacak. Buna gücü yetmeyecek. Senin gücün yetecek mi? Evet. İçinde bulunduğum durum bu. Evet, şu kadar sınav var. Evet, maddi olarak sorunlarım var. Yapılması gereken bunlar, bunları yapacağım. Bunu diyebilir misin? Bunu diyebilirsen hayat sana ne atarsa atsın başarılı olursun. Eğer bunu diyemezsen hayat sana ne kadar torpil geçerse geçsin yine de başarısız olursun. Çünkü yine de ağlayacak, sızlayacak bir bahane bulursun. Okul süreci, sınav süreci uzun ve acılı bir süreç. Neden böyle diye sızlandığın zaman hiçbir şey değişmeyecek. Evet, şu anda önümdeki engeller bunlar. Ben aslında bilgisayar oynamayı da çok seviyorum ama sınıfta kalırsam göte geleceğim. O yüzden bilgisayar oyununu bir kenara bırakıyorum. Ben de oynamıyorum şu anda arkadaşlar. Hiçbir dersim olmamasına rağmen ben şu an istesem oynarım. Çünkü podcastlerden oyunlara vakit kalır. Ama ben boş zamanımı film üzerinde çalışarak değerlendirmek istiyorum. Ya da böyle yılbaşı programı gibi projeler üzerinde çalışarak değerlendirmek istiyorum. Bunu yapabilir misiniz? Yani sen bir çizer olmak istiyorsun, bir müzisyen olmak istiyorsun. Okulundan arda kalan zamanı bilgisayar oynayarak mı geçiriyorsun? Arkadaşlarına içmeye giderek mi geçiriyorsun? Yoksa kendini geliştirmeye çalışarak mı? Şu anda birçoğunuz şunu düşünüyordur büyük ihtimalle. Ya herhangi bir dergi beni almazsa çizer olarak nasıl para kazanabilirim? Şu an Amerika'da bazı destek sayfaları üzerinden, bazı sponsorluk sayfaları üzerinden insanlar bu işle para kazanabiliyor. Ya da şu anda hiç aklınızda bulunmayan bir şekilde de kazanabiliyor. Elimdeki dijital fotoğraf makinesiyle amatör arkadaşlarımı toplayıp küçük küçük böyle kısa film ya da skeç sahneleri çekmeye çalıştığımda benim kafamda büyük blockbuster, bilim kurgu, fantastik film türü filmler, hayaller hala vardı. Şu an hala var hayaller. Ama çıkıp da ya o zamanlar YouTube yeni açılmıştı. YouTube'a video yüklemek, Facebook'a fotoğraf yüklemek gibiydi. Kimse sana bir şey vermiyordu yani. Gerçi şu an Facebook'ta da veriyorlar galiba, değil mi? Ama yine de ben bu işi seviyordum. Olayın sonunu düşünmedim. Sadece kendimi geliştirmeyi düşündüm. Çıkıp da ben çizer olmak istiyorum ya da ben yazar olmak istiyorum ama bilgisayar oynamak da cazip geliyor. Ne yapalım? Bilgisayar oynamak da cazip geliyor. Ne yapayım? Oyun oynayayım bari. O daha zevkli, o daha eğlenceli. Öteki rahat bir şey değil. Rahatımı bozuyor. Uğraşacağım da yazı yazacağım da bilmem ne. Eğer bunu diyorsan o zaman başarılı olamazsın. Bu kadar basit. Bunu diyebiliyor olman lazım. Bunu diyeceksin. Diyeceksin. Eğer ki bunu demezsen ne olacağını söyleyeyim sana. Okuldan mezun oldun. Seni diğer insanlardan ayıran bir özelliğin vardı ama sen bu özelliğin üzerinde uğraşmadın, çalışmadın. Dolayısıyla sen artık özel bir insan değilsin. Sen sadece bir üniversite mezunusun. Elinde CV'nle iş ararsın.
Ve bu sadece sanat alanında değil. Bilimle ilgileniyorsun, bilimle ilgili bir şey yapmak istiyorsun, elektronik ile ilgileniyorsun. Yine de kendini geliştirebilirsin. Oyun oynayacağına, göt gezdireceğine Arduino'da proje yapmaya çalışabilirsin. Her şeyi geçtim, oyun designer olmak istiyorsun. Yine aynı şekilde bunun üzerinde çalışabilirsin. Veya idealin tamamen farklıdır. Bak işte abi ne güzel yayıncılar var. Oyun oynayıp yayın yapıp ne kadar zengin oluyorlar diye düşünebilirsin. Eyvallah, saygı duyarım ama bu insanlardan çok var ve sen bu noktaya geldiğin zaman çok daha fazla olacak. Ve insanlar bir süre ilgi gösteriyor. Ondan sonra ilgi göstermeyi bırakıyorlar. Ve bu kişiler de tekrardan ilgi çekebilmek için şekilden şekile giriyor. Bu insanların yani vay be ne güzel adam ünlü olmuş dediğin insanların 1-2 yıl sonraki hallerine bak. 1-2 yıl sonraki girdikleri şekillere bak. Gündemden düşmemek için. Sen bunu yapabilir misin? Bunu yapmaya kendini yedirebilir misin? Benim durumumda bile aynı şey geçerli. Ben podcast yaparak gene iyi gittim yani. Bu kadar gidebileceğimi tahmin etmiyordum. Ama sonsuza kadar gidemeyeceğimi biliyorum. Bir noktada insanların sıkılacağını biliyorum. O yüzden yavaş yavaş film inşa ediyorum ki filmciliğe geçebileyim. Şu an bile aslında yani rahat ve sevdiğim bir iş yapıyor olmama rağmen bunun sonsuza kadar sürmeyeceğini biliyorum. O yüzden burada da gene kendimi rahat tutmuyorum. Maalesef sadece Türk insanı değil, insanların doğasında olan büyük bir hata. O da bizzat başımıza gelene kadar bunun olmayacağını düşünüyoruz. Çok popüleriz, bir sene sonra popülaritemizin çakılmayacağını tahmin edemiyoruz. Genciz, bir sene sonra yaşlanacağımızı tahmin edemiyoruz. Sürekli sigara içiyor insanlar. Bunun en büyük sebebi bir süre sonra bu sigaranın etkilerini aniden yaşamaya başlayacaklarını bilseler, tecrübe etseler sigaraya başlamazlar veya devam etmezler. Olmayacağını düşünüyorlar. Çok fazla yemek yiyoruz, hafiften obeziteye doğru gidiyoruz. Yine bunun negatif etkilerini yaşayana kadar bize bir şey olmaz, yiyelim içelim kafasındayız. Ya da benim yapmış olduğum şu an acı biber salçası yiyordum, koyu çay içiyordum, koyu kahve içiyordum. Midemi yoracak birçok şey yapıyordum. Ve şunu düşünüyordum, bak şimdiye kadar bir şey olmadı mideme. Demek ki bana bir şey olmuyor. Ama işte bir sefer olduğu zaman tam oluyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Yani şu anda bugün mide sıkıntınız yok diye istediğim kadar acı yiyeyim, istediğim kadar kahveleri, çayları gömeyim, bana bir şey olmaz şeklinde düşünmeyin. Kesinlikle olur. Siz de bir insan evladısınız değil mi? Kesinlikle olur. Günün birinde bir sefer bir vurur. Ondan sonra da toparlayamazsın zaten. Hala benim gibi böyle kalırsın. Alkol konusunda insanlar aynısını düşünüyor. Ya bir şey olmaz. İçen de ölüyor, içmeyen de ölüyor. Gömebildikleri kadar gömüyorlar. Ondan sonra karaciğerlerini mahvettikleri zaman ya da başları çok büyük belaya girdiği zaman sarhoş olup o zaman uyanıyorlar. Bazen işte çok geç oluyor ama o noktayı gördükleri zaman. Çok ilginç ve kötü bir hatamız insanlık olarak. Bu hatanın farkında olmamız lazım arkadaşlar. Yani uyuşturucu kullananlar da yine öyle. Şu anda diyor bana keyif veriyor. Birçok kişi de kullanıyor. Demek ki bir şey olmaz.
Korona konusunda da öyle arkadaşlar. Ve bu konuda suçlulardan biri de benim. Bizzat başımıza gelene kadar hani alıştık ya artık. O ilk korku geçti, korku dalgası geçti. Bizzat başımıza gelene kadar bize olmaz diye düşünüyoruz. O yüzden de işte insanlar yayılıyor bahçelere, çimlere. Hala işte kutlamalar falan yapıyor. Bizzat kendisine gelene kadar çünkü bunu düşünemiyor. Ben de biliyorsunuz şu an Aikido'yu açmak yasak değil. Yasak olmadığı için ben de açıyordum. Ama bir yandan da kafamın arkasını düşünüyordum. Yani ateş bakıyorsun sadece. Onun haricinde spor salonu olduğu için maskesiz çalışıyorsun. Yani sıkıntı olabilir. Sonra arkadaşlardan birisi Covid olunca aklım başına geldi. Neyse ki dışarıdan bir sebepten dolayı olmuş ve o gün gelmediği için bize bulaştırmamış. Böyle teğet geçtik. Teğet geçince artık aklım başıma geldi ve kapattım. Çünkü normalde mantıklı bir iş değil yani. Şu an mesela spor salonları da açık. Maskesiz de insanlar giriyor. Efor sarf ettikleri için maske çıkarılıyor çünkü. Sadece işte ateş bakılıyor ama yeterli değil ki. Bunu işte bizzat yaşayana kadar anlayamıyorsun. Ekonomi de o yüzden bir anda çöktü. Çünkü aslında göstergeler ortadaydı. 2 kere 2 4 yani. Sen bunları bunları yapmazsan, bunları bunları yaparsan ekonomini tutamazsın. Ama son ana kadar işte onların doları varsa bizim imanımız var. İmanla işte ekonomiyi düzeltiriz falan dendi. Son ana kadar bize bir şey olmaz dendi. Son anda artık bizim Mozambik'te balçıkla sıvayamayacaklarını fark edince bir yerden artık patlak verince yapılacak bir şey kalmadı yani. Herkes gördü. Bu sefer de dış güçler. Daha önce de söylemiştim ama özellikle okuyorsanız en çok ihtiyacınız olan şey sabır. Çünkü bu çok uzun bir süreç ve bu uzun sürecin de üstesinden gelmek zorundasınız. Askere gittiğinizde de aynı şey geçerli. Sabır. O gün ne yapılması gerekiyorsa onu yapacaksın. O günkü görevini düşün. Bir sene sonra ne olacak? Ya da işte işe başlamaya çalıştığım zaman ne olacak? Bunların o zamanlar ne yapmam gerekiyor? Dan ziyade evet yani bunları da düşünmek lazım ama insan sadece buna kendini kaptırdığı için en önemli şeyi unutuyor. Bir de kafayı yiyor gerçekten. Şu anda bugün ne yapman gerekiyor? Ona odaklan. Bugün önünde filanca sınav var. Yani bu hayatta da size lazım olacak arkadaşlar. Ben başka türlü mesela bu kadar küçük bir kadroyla bu filmi çekemezdim. İmkansız. Şu an yarısından fazlasını çektik. Tamamen bu şekilde. Şu an hangi sahneyi çekeceğim? Tamam, diğerlerini unutuyorum artık ve bu sahneye odaklanıyorum. Tabii daha önceden genel bir plan yapıyorsunuz. Yani önce genel planınızı yapıyorsunuz. Şu, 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 şu. Tamam. Planını yaptın mı? Planını yaptıktan sonra artık sıradaki hedefine bak ve artık ona odaklan. Diğerlerini düşünme. Çünkü başka türlü bu hedeflerin, bu sınavlar ya da bu girmek istediğin yerler, bu yapmak istediğin şeyler her biri o kadar çok detaylı ki kafayı yersin. 3 adım sonra yapman gereken şeyin detaylarını düşünmeye başlarsan kafayı yersin. Anlatabiliyor muyum? Önce parçalara ayırıyorsun. Ondan sonra sıradaki hedefin neyse, sırada yapman gereken neyse ona yoğunlaşıyorsun sadece. Bu çok önemli.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ünlüler hep yeni yıl ile ilgili dileklerinden bahseder. Birçoğumuz için 2020 gerçekten kötü bir yıl oldu. Şimdi görüyorum internet üzerinde birçok arkadaş 2020 sonunda gidiyor. 2020'den kurtulacağız. 2020 çok kötü bir yıl oldu. 2021'e umutla bakıyoruz şeklinde konuşuyor. Ancak arkadaşlar bu yıl dediğimiz olay sadece dünyanın güneşin etrafında turlamasıdır, yani dolanmasıdır. Bu sayı değiştiği zaman şanssızlıklar, talihsizlikler de bir anda değişecek diye bir kural yok. Aa 2021 olmuş ben gideyim deyip de gitmeyecek Covid. Ya da doğal felaketler yıl artık değişti deyip bizi bırakmayacak. Ama bir de iyi haberim var. O da talihsizlikler arka arkaya geliyor ya da talihsiz olaylar arka arkaya geliyor diye uğursuz yıl, uğursuz dönem vesaire diye bir olay da söz konusu değil. O sadece insanların kendi kafasında yaratmış olduğu bir tümevarım yöntemi. Biz çok severiz biliyorsunuz arkadaşlar insanlık olarak sonuca hemen varmaya çalışmayı. Bu gerçeği özellikle hayatınızı yaşarken de unutmayın arkadaşlar. Arka arkaya 3, 4, 5 talihsiz olay yaşadınız. Ondan sonra da çok önemli bir projeniz var ya da çok önemli bir işiniz var. Çekiminiz var veya ne yapmanız gerekiyorsa. Arka arkaya bu kadar talihsiz olay yaşadım. Bugün talihsiz günüm ya da bu hafta talihsiz haftam. Demek ki bu da kötü olacak. Birçok insan bunu düşünür. O işte cenabet miyim lan falan muhabbetleri de buradan geliyor zaten. İçgüdülerimizden ya da psikolojimizden kurtulup gerçeği olduğu gibi görebilirsek bu her zaman için bizi diğer insanların üstüne çıkartır. Bu talihsizlik ya da işte cenabetlik mantalitesi bazı durumlarda psikolojik olarak bizi etkilediği için başarısız olmayacaksak bile başarısız olmamızı sağlar. Ya da önemli bir projeye adım atacaksak lan şimdiye kadar bir sürü talihsiz olay yaşadık, bu riske giremem deyip iptal etmenize sebep olur. Şaka maka benim bile, yani bunu bildiğim halde bile psikolojik olarak düşünüyor insan. Arka arkaya işte diyorum ya bir sürü talihsiz olay yaşıyorsun. Diyorsun ki bunun sonu da demek ki kötü olacak. Bak sürekli hep kötü olay yaşadım çünkü. Böyle bir şey yok. Yani şu gerçek tabii. Ağzınıza kuş sıçarsa o zaman piyango kazanacaksınız demektir. O gerçek. Ona lafım yok. O değil de harbiden yolda yürürken ağzın için denk getirebiliyorsa bilmiyorum. Bilet almayı deneyebilirsin. Yılbaşı programımı yapmamın sebeplerinden bir tanesi de bu yıl yılbaşını birçok kişinin evde geçirecek olması ve sonraki 2-3 gün daha tatil olacağı için arkadaşlarını da çağıramayacak. Evde tek başına oturacaksın. Üzülüyor musun bilmiyorum ama en azından işin pozitif tarafından bak. Zaten her sene evde tek başına oturuyordun. Bu sene en azından diğer insanlar da senin gibi evde oturacak.